Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte satranç videosu çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir girip satranç videosu çekeyim dedim. Artık arkadaşlar iyi iyi videolarımız gelecek. Hemen şunu koruyalım. Arkadaşlar geçen video çektik. Arkadaşlar artık videolar iyi iyi çekeceğiz. Lan bana meydan mı okuyorsun? Şunu yapayım, yerse yerim. Yemedi, ben yerim. O beni yerse ben de onu yerim. Ne yapıyor bu? Ye bakalım. Arkadaşlar adamdan korktum, ne yapacak? Bunu şuraya koysam o beni yese ben onu yesem. Atı gider. Ye beni. Piyonla ye beni. Arkadaşlar anam. Ana taşımı yedik. Şimdi yedi ama ben de onu yedim. O beni yerse ben de onu yerim. Kötü oldu bu. Şuraya çek çek. Bunu oyna. Arkadaşlar artık satranç videosu çekmeyi düşünüyorum artık. Böyle böyle devam edeceğiz. Birkaç sen. Şu köşeye kaçar. Aha ya. Atı oynatabilirdim. Keşke atı oynatsaydım. Oynat bunu böyle. Kaç bir daha. Hmm, ne yapsam?
Bunu oynatmayak. Bunu çekebilirim. Yiyecek illaki. Yemezse de iyi olur. Şunu bir ye ya. Ye bakalım. Ye. Şuradaki piyonumu yiyebilir arkadaşlar. Buradan şah çekse kötü olur. Ama şey vardı. İyi iyi. Makas yapabilirdi arkadaşlar. Yapmadı. Hmm. Buradan böyle, buradan böyle. At şunu. İyi. Gidiyoruz arkadaşlar. Ana çok kötü bir hamle vardı. Göremedim. Şu atı çekebilirdi şuraya. Ama çekmedi. Ana gene. Arkadaşlar makas yaptı. Kötü oldu bu. Ne yapsak? Oğlum. Ye bakalım. Taşları azaltmaya oynuyorum arkadaşlar. Yemedi. Ben de onu yiyeyim. Ne yapsam? Bir tık ilerletelim diyeceğim. Anam. Piyon yemez inşallah. Unuttum bunu.
Yedi kesin piyon diyecektim. Yemedi ye. Yerse yerim. Bu da beni yer. Piyon kaybolmuş olur. Hmm. Oyna bakalım. Bu atı şuraya çekeceğim. Piyonu koruyacağım. Bekle. Çek bakayım. Kaleye çıkartacağım arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Bunu da ileriye çekeyim. Oradan da kaleye çekeyim, iyi olur. Ye. Beni yiyecek. İlerleteyim, getirirse önüne çekeceğim. Yiyeceğim öyle. Hmm. Onu yerse yemez çünkü ben daha iyi olurum. Al bakayım. Ana fil fedası. Onu görmemişim arkadaşlar. İyi yemedi filan. Şu hamle daha iyi görünüyor. Aa, şöyle. Tamam arkadaşlar. Bu turun yüzde çoğunluğunu ben alacağım. O da beni yiyecek. Tamam, piyonu yedik. Kaçıracak ama şuraya kaçırırsa yiyemiyoruz. Aynen. Ne yapalım? Şunu bir oynayak. Aa, piyon fedası verdin. Için teşekkürler. Daha ona bakıyorsun ya.
Ulan daha gözün onda mı? Çek şunu şuraya. Piyon ilerleteceğiz. Ve taşını yiyeceğiz. Arkadaşlar bu tarz videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ne yapsam? Piyonu yemek istiyorum. Şuradaki piyon da sıkıntılı. Bak ya. Bir şak. Ben buna şak diyorum arasına. Şahtan kurtuldu. Bir daha getirelim buraya. Bir daha şah yapabilirdim ama yapmadım. Keşke yapaydım. Ben burada kurtarma yüzdeliği hiç. <laughs> Gitti illa ki. O da benim piyonu yemeyi düşünecek. Yememiz yüzde ana onu düşünmedim. İyi iyi. Ama ben bunu buraya oynadım mı hayatta beni o piyonu kurtarması imkansız. Bay bay piyon. Hop. Tamam, şimdi piyon ilerleteceğiz. Bunu ilerleteceğiz. Tak tak diye. Ama dur şunu korumaya alalım. O onun şey yapacağım zannediyor. Ben bunu ilerleteceğim. O benim piyonumu yiyecek. Kaçırsan sen onu bir. Tamam, piyonu ilerlettik. Bunu düşünmüştüm. Tamam, piyonu ilerletelim. Derken ilerletemedik. Ne yapalım? Şunu şöyle oynayalım da. Oyuna bakalım. Tamam, sıra bunu ilerletmekte.
Mata doğru gidiyor. Tamam. Şimdi buradan da mata çıkacağız. Şimdi de mat. Tek oynayabileceği yer şu arka tak. Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz videolar istiyorsanız Arkadaşlar bu tarz videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuz Brawl Stars olacak herhalde. Diğer videolarda görüşürüz ve bay bay.